Fem-i Muhsin Bölüm yüz yirmi bir, Sayfa üç yüz yetmiş altı. Bu yazılar Elhaç Hüseyin Vedat Hazretlerinin bin dokuz yüz seksen yedi yılından bin dokuz yüz doksan dokuz yılına kadar muhtelif mekanlarda yapmış olduğu sohbetleri ihtiva etmektedir. dört Mayıs bin dokuz yüz doksan iki Cumartesi öğleden sonra Yeşilköy. Bismillahirrahmanirrahim. Bu sohbette değişik şeyler var. Dikkatle dinlerseniz ve sonunda görüşlerinizi bildirirseniz memnun oluruz. Evvela şunu söylemek isterim. Aldatma ve aldanma, doğru ve eğri dünya kuruluşundan beri süre geliyor ve devam ediyor. Firavunlar zamanı firavunlarda kaldı diyoruz. Bugün de firavunlar var. Esasda ne firavunluk ne Musalık değişti. Teknoloji ve yaşam değişti.
Allah ve kul olarak değişen bir şey yok. Çünkü Allah'ımızın yaptığı ikaz, şekil değiştirerek hala mevcuttur. Bu ikazlar her zaman içindir. Yoksa bir zaman dilimi için değildir. Bunlar her zaman varik ki şumullü bir anlamı vardır. Bugünün firavunları kimdir? Firavundan murat, haktan gayrısını talep eden, hakka şirk koşanlar olarak değerlendiriyoruz. Bugün bunlar yok mu? Var. Tito'ya taptılar, Lenin'e taptılar, heykellerini yaptılar. Bulgaristan'da Dimitrov diye biri var. Her sabah heykeline bakıp selam dururlar. Mao'ya tapanlar, Stalin'e tapanlar çıktı. Komünizme din olarak taptılar. Amerikalıların bir Hintliye secde ederken resimleri var. Bu Firavun'un ta kendisi. Çünkü kendine taptırıyor.
Son zamanlarda Franco vardı. Enver Hoca vardı. Hep aynı hesap. Saymakla bitmez. Nasır ve Saddam'ın sokak başında resimleri var. Çavuşesku var, karısı var. Bizde de o kadının anısını yaşatacağız diye gayret edenler var. Bu kadının hatırasını yaşatacağız diye sokaklarda yürüyenler hep üniversite mezunu bunlar. Sapıklık değil midir? Kültür diyorsun, hangi kültürden bahsediyorsun?
Eğer kültür olsaydı bu zibidiliği yaparlar mıydı? Bunun kültürle alakası yok. İmanla ilgisi var.
Dünyada bu kendini ilah sananlar ne oldu? Hepsi öldü. Kendilerini ilah ilan ettiler ve öldüler. O halde siz insanlar doğruya gelin. Mao kitap çıkardı. Bu kitapları okuyun. Maksat kendini ilah yerine koymak, kurallarını din olarak kabul ettirmekti. Kitabı da var. Haşa Kur'an, Tevrat ve İncil yerine geçecek. Yani bu kitabı tatbik edin, işiniz tamamdır dedi. Peki tamam oldu mu? Olmadı. O gitti, kitabı da heykeli de gitti. Sonra mask çıkarmaya başladılar. Sanki başka surat yokmuş gibi. Yalnız onun suratı varmış gibi. Be adam, senin suratına ve suretine mi kaldı insanlar? Başka surat yok mu? Ayrıca başka memleketlerde her sokak başına heykel dikiliyor mu? Evet. Başka memleketlerde de bu adet, bu tatbikatlar var. Gecekonduları kurtarmak için oraya bir heykel dikersin. Gecekonduları kurtarırsın. Dokunulmazlık kazanırsın. Bunlar putun ta kendisidir. Bunlar firavunluktur. Bunu teklif etseler sen hayır diyeceksin. Allah bunları sever mi? Bizim maneviyat anlayışımız budur.
Sultanımız Hazreti Abdülkadir Geylani buyuruyor ki, kim ki kendi gibi ölümlüyü Tanrı ittihaz eder, o melundur. Allah kendi peygamberi Hazreti İsa için o benim çocuğum değildir derken, sen kendini ilah etmeyi nereden çıkartıyorsun? Bunlar cahilce şeyler. Eskiden vardı derler. Bunlar halen var ve her anda tatbikatta. İşte Kaddafi, ne olduğu belli değil. O da İslam sosyalizmi diye dine yeni bir şekil vermeye çalışıyor. Bana halife olmamı teklif ettiler diyor. Eğer halife olursam dünya kana bulanır diyor. Çünkü kendisinin ne halt olduğunu biliyor. Karl Marx'ın kitabı Kapital'de bakın ne diyor? Parantez içinde biz işin özünü söylüyoruz. İnsanı din değil, dini insan yapar. İnsan icat edermiş. Din baskısı altında ezilen yaratığın feryadı var diyor. Din, halkın ve insanların afyonudur diyor.
Din afyonmuş. Yani afyonu çekip kendimizden geçiyormuşuz. Adamın söylediğinin ne akılla ne mantıkla ilgisi var. Afyon içip kendinden geçmekle İslam'a girmek aynı şeydir diyorsun. Halbuki İslam'da namazda uyku hali gelse namazın, abdestin bozuldu, kendine gel diyoruz. Yolumuz uyanıklık dinidir diyoruz. Haşa, biz karşılaştırmak bakımından değil, ifade bakımından söylüyoruz. Ünlü mason üstadı Monroe, bin sekiz yüz otuz yedide yazdığı eserde Tanrı ışığı yaratmıştır. Demek ki ilk mason Tanrı'dır. Yani ışık masonlar için yaratılmış. Sen ise sonradan icat olmuşsun. Bunlar Allah'tan uzaklaştırmak için ne mümkünse tatbik ediyorlar. İşte dünyanın hali budur. Yukarıda saydığımız o devlet başkanlarının peşinden gidenler var ve ona tapanlar var. Reis-i Cumhur hastalandı diye kendini bıçaklayanlar var. Böyle çatlaklar çok. Mask çıkarmak firavunlardan kalma bir adettir. Sonra heykel edinme alışkanlığı var. Heykel edinip karşısında selama duruyor ve onu bir şey zannediyor. Hatırlatma yapmak başka, her sokağa heykel dikmek başka iş. Her sokağa heykel dikilince iş değişir.
Mao'nun kitabını din kitabı olarak kabul ettiler. Tito, devrilmeden evvel heykellerine mektep çocuklarının saygı duruşunda bulunmasını emretmişti. Tito, hayatını, yaptığı Kurtuluş Savaşı'ndaki hadiseleri abartarak yazdırttığı tarihi mektep çocuklarına okunma zorunluluğu getirmiştir. Her sınıfta Yugoslavya'da Tito okundu. Sonra Tito ne oldu? Öldü. Geriye ne kaldı? Yaşadığın müddetçe kafa ütüledin. Neye yaradı peki? Bu yapılan firavunluktan başka bir şey değildir. Allah'ımız heykel yaparak kendi ile birlikte başka şeylere tapanlar için İsra suresi otuz dokuzuncu ayetinde sakın Allah'la beraber başka ilah edinme. Aksi halde kınanmış olarak cehenneme atılırsın buyuruyor. Mü'minun suresi yüz on yedinci ayetinde her kim Allah ile birlikte diğer bir ilaha taparsa ki bu hususla ilgili hiçbir delili yoktur, o kimsenin hesabı ancak Rabbinin nezdindedir. Şurası muhakkak ki kafirler iflah olmazlar buyuruyor.
O zaman ikilik doğuyor. Sen kimi seviyorsun? Hem Allah'ı seviyorsun, hem Tito'yu seviyorsun. Olmadı. Ya Allah'ı seviyorsun, ya Tito'yu seviyorsun. Ya da onu aynı şekilde tutuyorsun. Hac suresi on ikinci ayetinde o Allah'ı bırakır, kendine zarar da fayda da vermeyen şeylere tapar. İşte bu sapıklıktır. Sayfa üç yüz yetmiş sekiz.